Hadi gene iyisiniz ha. Seri otuz dört güncellemesi efsane araçlarla geldi. Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir sezon yorumlaması bölümüyle daha sizlerleyim. Bildiğiniz gibi her perşembe Türkiye saatiyle beş buçukta Forza Horizon dörtte sezonlar değişiyor ve seri otuz dört güncellemesiyle birlikte önümüzde dört yeni sezon var ve arkadaşlar bu sezon gerçekten efsane olmuş. Bir önceki sezondan sonra bu sezon ilaç gibi abi ve oyuna yeni eklenen iki tane de araba var. Onları da göstereceğim şimdi. Başlangıç olarak abi sezonu yüzde elli tamamladığımızda Imori Design'ın Porsche üç yüz elli altı R S R'ını alıyoruz. Bu yeni bir araç. Çok merak ediyorum. Çok vahşi duruyor. Birazdan göstereceğim arkadaşlar. yüzde sekseninde de Rover S D biri alıyoruz ve sol tarafta, yani sezonların toplamının ortalamasında yüzde ellideki sahne arkası biletini alıyoruz. Ki bu da eğer sahip değilseniz beş yüz doksan dokuz X X Evo'yu almanıza olanak sağlıyor. Yanında da efsane A E seksen altı var. Toyota Trueno. Ee, buraya kadar zaten çok güzel. Şimdi bundan ilerisi de çok güzel arkadaşlar. Fotoğraf mücadelesinde Moorhead rüzgar türbinlerinde herhangi bir hiper aracın fotoğrafını çekin. Hemen neresi olduğunu göstereyim. Bakın arkadaşlar burada. Rüzgar türbinleri de çıkacak şekilde hiper aracı zaten nasıl bulacağınızı biliyorsunuz artık, garajdan filtreleyerek oradan çekersiniz. Devam ediyoruz. Ağır hizmet haftalık Forzathon mücadelesinde yalnız hala V I P olmama rağmen şu yüz ve günlük mücadelelerdeki onları ikiye katlamadı. iki yüze yirmi veriyordu. Ben bunu gerçekten anlamadım arkadaşlar. Hala bu sıkıntı devam eden birileri varsa alt tarafta yorumlar kısmına yazın. E, açık söylemek gerekirse oyundaki birçok şey zaten sahip olduğum için çok da sallamıyorum. Gerçeği konuşmak gerekirse böyle. Şimdi Forzathon haftalık mücadelede iki bin on beş Mercedes-Benz yirmi dört numara Tank Pool yirmi dört yarış kamyonuna sahip olun ve sürün diye abi. Ve ondan sonra ayağınızın altındaki bin beygiri kullanarak üç sokak yarışı etkinliği kazanın. Bu da kolay. Yani açıklama gereği olanları açıklıyorum zaten arkadaşlar. Kolay dediysem zaten biliyorsunuz demektir. Herhangi bir hız kapanından üç yıldız kazanın. Tamam. on toz alma yeteneği diyor. Arkadaşlar toz alma yeteneği bir aracın yanından geçerken hafif böyle sıyırttırarak geçtiğinizde aldığınız yetenek. Yani arabaya hafiften dokundurup kıvılcım çıkartmanız lazım. Öyle düşünün. Burası da bitti ve sağ tarafa geliyoruz abi. Kıl payı geçiş yeteneği araçların yakınından geçtiğinizde çarpmadan, az öncekinin çarpmadanki versiyonu. Zaten bir önceki sezonda buna benzer bir şey olmuştu ama yarışlardaki kıl payı geçiş yeteneğini istiyordu. Burada normal gezintideki kıl payı geçiş yeteneği. Efsanevi yetenek serisi eyvallah. Reklam gösterilerinden üç yıldız. Zaten burada reklam gösterileri sezonda var biliyorsunuz arkadaşlar, tehlike işaretleri tarzında. O tarz şeyler yaptığınız zaman reklam gösterisi olarak sayıyor zaten. Efsanevi geçiş yeteneği kazanmak için yarışırken yakın sollama yapın. Bakın bu zaten yazmış yarışırken ve efsanevi şekilde yap- yapabilmek için birkaç kere üst üste sollamayı yapmanız gerekiyor çarpmadan.
Herhangi bir drift bölgesinde üç yıldız kazanın. Tamam. iki harika drift ya da el freni drift yeteneği kazanın. Bu da tamam. Oppo'nun doğuşu en sondaki arkadaşlar bakın. üç drift dokunuşu yeteneği kazanmak için drift yaparken aracının arkasını duvara değdirin. Arkadaşlar burada yapmanız gereken şey e, Edinburgh'un içinde, <laughs> içinde sola dön camiden sonra. Edinburgh'un içinde yuvarlak yerler var. Hani döndüğümüz böyle burnout gibi etrafında döndüğümüz. E, oralarda drift'i tam başlatırken binaya yakın bir şekilde öyle bir başlatın ki abi arabanın poposu hafiften duvara değsin. Veya herhangi bir yerde de yapabilirsiniz bunu. Birkaç denemeden sonra yapacaksınız, merak etmeyin. Sadece drift'e başlatırken veya drift'i bir yandan yaparken duvara değdireceksiniz abi arabayı, bu kadar. Arkadaşlar çılgın arabalar devam ediyor. Yani deneme yarışında Lamborghini Veneno veriyor. Müthiş bir araba zaten. Buradan hemen göstereyim. Evet abi canavar burada yılan gibi duruyor zaten. Veneno'yu da alacaksınız. Güzel bir alet. E, gidişi, hızı, yol tutuşu gayet güzel. Gösteri yarışı remixi var. Burada süper şans çarkı alıyoruz. Sezonluk Playground Games oyunlarında da Bentley Continental Forza Edition. Arkadaşlar bu arabanın yol tutuşu falan çok güzel. Çok çılgın bir hızlanması yok. Zaten gerçekte de çok ağır bir araba bu. Ama e, bazı görevler için e, gerçekten işinize yarıyor bu araç. Bu da güzel. Zaten e, tehlike işareti veya hız kapanlarında süper şans çarkları biliyorsunuz. Olmazsa olmaz. Burada sezonluk diğer yarışların içerisinde H S V G T S'i veriyor. Volkswagen Notchback var ve Ford Raptor iki bin on bir. Bunlar da gayet güzel araçlar. Değişik araçlar ama abi zaten şuralara geldiğinde Bentley Continental, Lamborghini Veneno ve buradaki Porsche üç yüz elli altı R S R'la tüm sezonların ortalamasında olan A E seksen altı bence mükemmel abi. Az sonra size bugün herhangi bir yarış yapmayacağım ama muhtemelen sorular çok geleceği için o drift dokunuş yeteneğini göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi buradan bir çıkalım. Diğer bombaya gelelim. Aga, gerçekten turnayı gözünden vurdunuz derken dalga geçmiyordum. Çünkü Forzathon mağazasında hani sahne arkası geçiş bileti aldığımda ne alsam abi diye soruyorsunuz ya, içlerinde de Apollo Intensa var birinin. Ona gerek kalmadı çünkü Forzathon puanıyla iki bin on sekiz Apollo Intensa Emozione'yi alabiliyorsunuz ve burada da çılgın bir araç var. Bu araba zamanında arkadaşlar yirmi milyonlara gidiyordu. Çok çılgın rakamlara gidiyordu müzayede evinde. iki bin on B M W M üç G T S var. E doksan iki kesinlikle ve kesinlikle bunları alın abi ve müthiş olmuş bence bunlar da. Efsane araçlar var gerçekten. Benim çok hoşuma gitti bu sezon. Şimdi hemen buradan bir çıkalım. Size şu drift dokunuşu yeteneği de göstereyim. Evet arkadaşlar, haritada belli zaten. Bu civarlarda gördüğünüz gibi iki tane yuvarlak alan var. Yani buralarda rahat rahat arabayla bir yandan dönerken sürekli deneyerek bu drift dokunuşunu yapabilirsiniz. Ben genelde hep burada yapıyorum. Düze bile almadım.
Aa, oldu bile. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıda yazdı. Drift dokunuşu. İnanın gerçekten de zor değil. Çok kolay drift dokunuşunu yapmak. Ama kesin kafanızda soru işareti olacağını bildiğim için bunu da göstermek istedim. Birçok şeyi sorular geldikçe sezon yorumlamalarından sonra ben de doğal olarak sizin taleplerinizi artık daha çok kafamda anlıyorum. Ve her sezon yorumlamasında mümkün olduğunca bu kafanızdaki soru işaretleri kalma ihtimalini sıfıra indirmek için göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi tabii en bomba kısma gelmedik. O bomba kısım da şu. Evet arkadaşlar, iki tane oyuna yeni eklenen araba. Bir tanesini zaten e, sezonda yüzde elliyi tamamladığımızda alacağız ama yani şu inanılmaz vahşi duruyor arabaya. Müthiş abi. E, Porsche üç yüz elli altı Outlaw R S R Imori Motorsport tarafından ve bir canavar daha var. Şu anda ortalıkta yok ama bu canavar da oyuna eklendi. altmış sekiz Pontiac, Pontiac, hatta bunu daha önceden de söyledim arkadaşlar. Biz bu arabayı aslında Pontiac diyoruz ama Pontiac değil bu araba. Pontiac yani. Firebird ve e, bu araba da çok zevkli olacak. Bakın yazıyor zaten. üç yüz yirmi beş beygirlik bir makinesi var üzerinde. Bu yeni arabaları da buradan göstermiş olmak istedim ekstradan. Evet arkadaşlar, bundan sonra sezon yorumlamalarını bazen görevler yapıyorum farkındaysanız ama birkaç görev zaten daha önceki sezonlarda yaptım. Çok da fazla uzatıp izleyeni ve sizi veya benle yeni tanışanları da sıkmadan sadece önemli gerekli bilgilendirmeleri yapıp bitireceğim abi. Ee, az ama öz yani. Onun dışında zaten orada ne yapacağınızı festival oynatma listesindekileri biliyorsunuz. Bomba bir sezon. Bence müthiş bir sezon. Hele bir önceki sezondan sonra efsane olmuş abi. Seri otuz dört bomba bir şekilde geldi. Artık oradaki aletlerin hepsini abi indirirsiniz birer birer. Hepinize iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar ve bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.